Burası Eski Manyas. Soğuksu köyünün göleti. Ama burada yaban hayvanlar bir eşek mi, hayvan mı, inek mi, manda mı bir hayvanı yemişler. Kalmış kafası, kuru kafası. Onu da ben ağaca astım. Burası Manyas'ın göleti. Su en az 20 metre çekilmiş. Mümkün mü buralara kadar inebilmek? Yani suyun kıymetini bilelim. Ona göre suyu kullanalım. Boşu boşuna suyu fazla kullanmayalım. Çünkü yarın bu suları çok arayacağız. Burası Balıkesir, Eski Manyas. Eski Manyas'a bağlı Soğuksu köyünün göleti. Hayvan içme suyu. Ama çok güzel bir konumda. Köy hemen yanında. 100 metre, 200 metre gittikten sonra gölete geliyorsunuz. Karşıda bir çay bahçesi yapmışlar, kamelya. Kamelya çok güzel. Hele yanında bir ev var ki şato şato villa. Bursa'daki villaya değişmem. Yemyeşilliğin ortasında, ağaçların içinde ve gölün kenarında, göle 50 metre 100 metre mesafede çok mükemmel bir yer. Buraya biz Çetin sayesinde gelebiliyoruz. Çetin'in kayınpederinin yani eşinin köyü. Sağ olsun Adem kardeşimiz, yani namı değer İhtiyar Bunak, bizlere ev sahipliği yaptı ve yapıyor da. Allah bin kere razı olsun ondan. Biz yoksa buralarda nasıl kalacağız?
Ben Devlet Su İşleri 1. Bölge, Bursa 1. Bölgede çalışmakta olan Hasan Alpkaya ve arkadaşlarımdan Çetin Yavaş, Nizamettin Uzun, Levent beraber geldik. Burada oltalarımızı attık. Şu an benim oltalarım suda. Bilmiyorum görünüyor mu? Balık bahane ama nasibimizde varsa tutarız. Şu ana kadar kayda değer hiçbir şey yok. Şimdi ben Devlet Su İşleri 1. Bölgedeki yemekhanede çalışan arkadaşlarım ve devlet su işlerine görevli tüm arkadaşlarıma buradan kucak dolusu selamlar, saygılar. Ayrıyetten Sedat Karaçay, Murat Yıldırım, Teoman Karabekir ve sayamadığım tüm arkadaşlara kucak dolusu selamlar. Selamünaleyküm. Bize rastgele hayırlı günler. Görüşmek üzere.